Para Ajansı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en değerli şirketlerinden biri olan Apple'ın hikayesinden bahsedeceğiz. Küçük bir girişim bugün dünyanın en büyük teknoloji markalarından biri haline geldi. Apple'ın kuruluşundan bugünkü konumuna kadar uzanan yolculuğuna, ürünlerine, ekonomik performansına ve borsa performansına birlikte bakalım. Apple'ın hikayesi 1976 yılında Kaliforniya'da başladı. Kurucular Steve Jobs, Steve Wozniak ve Ronald Wayne'di. Steve Jobs ve Wozniak kendileri bilgisayar teknolojisini insanların evine sokma hayaliyle yola çıktı. İlk ürünleri Apple One, Jobs'ın ailesinin garajında üretildi. Apple One yalnızca bir anakarttan ibaretti. Kasası bile yoktu. Fakat o dönem için kişisel bilgisayar fikri çok yeniydi ve dikkat çekti. 1977 yılında Apple II tanıtıldı. Bu model renkli grafik özelliği ve klavye entegresiyle büyük ilgi gördü. Apple'ın ilk ciddi ticari başarısı bu ürünle geldi. 1980 yılında Apple halka arz edildi. IPO fiyatı hisse başına 22 dolardı. Halka arz o zamana kadar ABD'deki en büyük teknoloji halka arzlarından biri oldu. 1984 yılında Apple Macintosh bilgisayarını tanıttı. Grafik kullanıcı arayüzü ve fare kullanımıyla bu bilgisayar bir çığır açtı. Ancak satışlar beklenen kadar yüksek olmadı. Şirket içinde yönetim çatışmaları yaşandı ve Steve Jobs 1985 yılında Apple'dan istifa etti. Kendisinin yokluğunda Apple bir süre daha büyümeye devam etti. Fakat 1990'lı yıllarda rekabet karşısında zorlandı. Microsoft'un Windows işlemci sistemi PC pazarında baskın hale geldi. Apple ürün stratejisinde dağınıklık yaşadı ve finansal olarak zayıfladı. 1997 yılında Apple, Steve Jobs'u tekrar CEO olarak getirdi. Onun dönüşü şirketin kaderini değiştirdi. Ürün yelpazesi sadeleştirildi. Az ama güçlü ürün stratejisi benimsendi. 1998'de iMac piyasaya sürüldü. Renkli ve şeffaf tasarımıyla büyük beğeni topladı. Bu girişimin ardından Apple tekrar ilgiyi üstüne çekmeyi başardı. Ardından 2001 yılında iPod tanıtıldı. Bu taşınabilir müzik çalar müzik endüstrisinde devrim yarattı. 2007 yılı Apple için tarihi bir dönüm noktası oldu. Steve Jobs ilk iPhone'u tanıttı. Kullanıcı dostu arayüzü, dokunmatik ekranı ve internet bağlantısıyla iPhone akıllı telefon pazarını kökten değiştirdi. Aynı yıl şirket adını Apple Computer'dan Apple Inc.'e değiştirdi. Bu, bilgisayarın ötesine geçen ürün stratejisinin bir göstergesiydi. 2008 yılında App Store açıldı. Uygulama ekosistemi sayesinde Apple'ın değeri arttı. Apple yıllar içinde iPad, AirPods, Apple Watch gibi ürünleri piyasaya sürdü. Bu cihazlar iPhone ve Mac ile entegre çalışarak güçlü bir ekosistem oluşturdu. Apple'ın en büyük avantajlarından biri donanım ve yazılımı bir arada tasarlaması oldu. Bu sayede kullanıcı deneyimi rakiplerinden daha tutarlı ve sorunsuz hale geldi. Ayrıca Apple servis gelirlerini de artırdı. Apple Music, Apple TV Plus, iCloud gibi hizmetlerle düzenli abonelik gelirleri elde etmeye başladı. Servis gelirleri bugün Apple'ın toplam gelirinin büyük bir kısmını oluşturuyor. Apple'ın finansal büyümesi de dikkat çekici. 2000'li yılların başında birkaç milyar dolar olan yıllık geliri bugün yüz milyarlarca dolara ulaştı. 2024 yılıyla Apple'ın yıllık geliri yaklaşık 383 milyar dolar oldu. Net kar ise 100 milyar doların üstündeydi. Apple'ın borsa performansı da dikkat çekici. 1980 yılındaki halka arzda 22 dolara satılan hisseler bugün hisse bölünmeleri hesaba katıldığında muazzam bir artış gösterdi. 2018'de Apple 1 trilyon dolar piyasa değerine ulaşan ilk ABD şirketi oldu. 2020 yılında bu rakam 2 trilyon dolara, 2022'de ise 3 trilyon dolara yükseldi. Apple hisseleri uzun vadeli yatırımcılar için yüksek getiri sağlayan bir hisseye örnek. Düzenli temettü ödemeleri ve hisse geri alımları da yatırımcılar açısından avantajlı. Steve Jobs 2011 yılında hayatını kaybettikten sonra görevini Tim Cook devraldı. Bu yönetimde Apple istikrarlı bir şekilde büyümeye devam etti. Şirket son yıllarda artırılmış gerçeklik, yapay zeka, sağlık teknolojileri ve elektrikli araç projelerine yatırım yapıyor. Apple Vision Pro gibi yeni nesil ürünler şirketin ileride de inovasyon lideri olmayı hedeflediğini öne sürüyor. Apple'ın hikayesi yalnızca bir teknoloji şirketinin başarısı değil, aynı zamanda vizyon, tasarım ve pazarlamanın öneminin kanıtı. Bir garajdan başlayıp dünyanın en büyük şirketlerinden biri olmak büyük bir strateji, kararlılık ve yenilikçilik gerektiriyor. Apple bu unsurları bir araya getirerek hem teknoloji tarihine hem de iş dünyasına damgasını vurdu. Peki sizce Apple önümüzdeki yıllarda hangi yeni alanlarda liderlik yapacak? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.